Ayaklarımda kasılmalar vardı. Elimde bastonla geziyordum ve giderken de arada bir boşluk yapıyordum. Şimdi ise bu e, seti kullanalı beri çok rahatım ve hiçbir o ayaklarımdan şikayetim ve belimden kalmadı. Kolumda da kasılmalar vardı. Bakın şöyle kaldırıyordum. Bundan fazla yoktu. Şimdi ise bakın nereye kadar geldi bu üç haftalık bir düzende. Artık kalbimde durmadan sıkıntılar oluşuyordu. Bu sabah doktora gittim. Doktor dedi kalbini neyle düzelttin? Kalbinde az bir sıkıntı kalmış. Sen ne oldun dedi. Ben de söylemedim. Bir ilaç kullanıyorum dedim. Biraz tansiyonun düzelecek dedi. Başka bir şey yok kalbinin dedi. Yorgunlukların var dedi. Onları da attıktan sonra hiçbir şeyin kalmaz dedi. Ve ben bu şeyden, ilaçlardan çok memnunum. Bu ürünlerden çok memnunum. Daha da devam edeceğim.
Bunlar ilaç değil. Bizim bantlarımız bunlar.
Hayır. Hayır işte yani bu ürünlerden diyeyim ben.
Hı hı.
Bunlardan çok memnunum. Daha ileriye kadar inşallah daha bir şeyim kalmayacak. Neredeyse bir beş yıl geriye gittim. İlerledi yani. Gençliğim ilerledi. Onun için de sevinçliyim. Elimde değneksiz görünce aa ne yaptın diyorlar. Artık kilolarımızda da var. Kilolarımızı da getirdim ben. Onlar da bitti.
Toksin attınız tabii.
Onları da attım çok şükür.
Çok güzel.
Başımdaki ağrı gitti. Her şeyimden çok güzelim. Bakın e, çok şey olmayınca elimden gelse koşacağım sevincimden. Ben de çok memnun oldum bu kardeşimle tanıştığıma.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim hocam size de.
Çok güzel teyzeciğim. Rica ederim. Ne demek?
Böyle bizim bir şeyimiz. Kullanmayanlara tavsiye ederim.
Çok güzel.
Doktora bir ilaç vermektense bir sürü para verip de olmayacak bir ameliyat olacağınıza, bakın benim bel fıtığım var diyordum, ben eğilip kalkıyorum.
Teşekkür ederiz.
İsterse harekatını da yaparım burada çekilmişken. Rahat eğilip kalktığıma yapalım mı?
Yapabilirsiniz.
Bakın şimdi siz beni takibin hocam takip edecek. Bu şekilde ve aniden kalkıyorum. Ellerimi de böyle kaldırıyorum tekrar. Yine böyle.
Çok güzel. Teşekkür ediyoruz teyzeciğim. Çok sağ olun.
Rica ederim.